Başımı beklediler söveyim diye. O mahkumlar da ana avrat sövüyor ya herkese birbirine. Hepsi sövmüyor da. Öyle bana bakıyorlar. Bir kere bir şey düştü aşağı, alamadım, edemedim, yoruldum. Vay anasını dedim. Oy hoca sövdü dediler. Az daha ikram yapacaklar birbirine. Hoca da sövdü diyor. Ulan sövmedim de vay anasını dedim ya. Orada anasını duydu ya. Anasını duyunca halbuki vallahi billahi ben hiç kimsenin anasına sövmedim yani bugüne kadar hayatta vallahi billahi sövmedim. Ama işte orada böyle bekliyorlar. İstiyorlar ki işte cehennemde kendilerine arkadaş arıyorlar ya. Hapishanede zaten arkadaş olduk, cehennemde de oluruz diye düşünüyorlar herhalde. Ya arkadaş benimle ne uğraşıyorsun? Bana ne ya milletin anasını söylüyor mu haşa? Arkadaştan kitap çalışıyoruz geçen sene yazın. Dedi dur dedi ben bir yapay zekaya sorayım. Neyi soracaksın? İşte Zagvan Dağı. Lan Zagvan Dağı nerede? Ebu'l Hasan Şazeli Hazretleri'nin ibadete çekildiği bir mağara. Orada çok tecelliyat olmuş Tunus'ta. O mağaraya gideceğiz inşallah. Orada şu kadar ihlas, şu kadar zikir, şunu okursan Ebu'l Hasan Şazeli Hazretleri'nin himmetine, bereketine, şu dualar kabul oluyor falan. Kitapta gördüm. Zagvan olacak. Ya şimdi adı geçiyor. Şimdi Zagvan Dağı nerede? Sorayım yapay zekaya. Ya yapay zekaya Zagvan Dağı'nı koymadılarsa yapay zeka uyduracak mı? Uyduracak. Uydurdu zaten. Bir şey sorduk bilmem nerede bilmem ne yazdı. Hiç olmazsa ben akıllı adamım. Zagvan Dağı nerede deyince diyorum ki bilmiyorum. O bilmiyorum da demedi. Gitti bizi başka bir yerdeki bilmem nereye yönlendirdi. Yapay zekaya inansaydık rezil olmuştuk. Efendi Hazretlerimiz öyle der. Sizden biri mahşere çıksaydı der, Ya Rabbi hesap baktı zorlaştı, defter amal açıldı, eksik noksan çok, cehenneme gitmek gözüktü, yolun sonu gözüküyor. O da deseydi ki, Ya Rabbi ne var? Ya ben hiç adam değildim ya. Ben dünyada rezil, rezil, manyak bir şeydim zaten ya. Yani ne demek istiyor? Yani beni azapmaz, beni muhatap alma ya işte. Sıyrılayım gittim ya. Sen böyle kurtulabilir misin derdi. Mevla da sana ya hakikaten sen hiç adam değildin, hıyar mıydın neydin, çekil git der mi yani? Lan ben sana yatırım yaptım. Gökleri yerleri senin için yarattım. Bulutlar sana çalışıyor, melekler sana çalışıyor, gökler yerler sana çalışıyor, denizler, balıklar, dereler, alabalıklar, her şey, ekmekler, yemekler. Sen de gidiyorsun ya Rabbi ben manyağın biriydim ya, beni muhatap alma falan. Efendi Hazretleri bir öyle şeyler anlatırdı yani. Acayip akla yaklaştırıyordu meseleyi yani. Yuh olsun sizin ham ervahınıza ya. Hakim bile anlamadı bu lafın ne olduğunu ha. Ben bundan bir ceza da aldım. Ama belli birine dediğim için. Size demekten ceza almam. Size bir şey demedim ki ben. Ortaya konuştum yani ki üstüne alan alsın, almayan kaldırsın. <laughs> Echelü menfil arzı. Bir de onu Türkçe'ye çevirmişler. Türkçe'de de hakim okuyamıyor. Echelu Men ful, fil, bir şeyler, bir şeyler. Bu ne diyorsun ya dedi. Dedim yeryüzündeki en cahil adam diyorum. Dedi nereden buluyorsun bu lafları ya? Dedi ham, yuh olsun bunların ham ervahına, bu ne oluyor dedi ya falan. Ya dedim yuh olsunu siz de anladınız hakim bey değil mi? Tabii dedi. Ham dedim biliyorsun yontulmamış yani ham. Ervah ruhun cemi ruhlar falan. Ya dedi falan. Eçelü menfilar derken ne kadar gülmem geldi ya. Okuyamıyor. Arapça yazsa zaten belki de okuyamaz. Türkçe'de de echul ful mul yazmışlar. Mahkeme zabıtını polis. Güldürücü olaylarla karşı karşıya kaldık tabii.
E sen şimdi ne var yani? 4 rekat farz, 3 rekat vitri vacip. En azını konuşuyorum yani. En azını, kurtarırını. Bunu şimdi bu gece kılsaydın, bunun abdestiyle, namazıyla hesabını yapsaydın. Ne yani? Bunların hepsi 15 dakikalık iş ki. 15 dakika Allah'a ayıramadım. Seni yediren, içiren, yaşatan Allah'a ayıramadım. Bu namazı kılmak, abdest almak senin için temizlik, ruhani temizlik, cismani, bedeni temizlik. Nedir ya sen ayaküstü efendim idrarını yapıyorsun, orana burana sıçrattırıyorsun, bütün mikroplara kendini kaptırıyorsun, taharetini düzgün yapmıyorsun, elini düzgün yıkamıyorsun, burnunu sümkürmüyorsun, bilmem. Bütün hastalık. Yani abdesti, guslü istedi senden. Allah'ın burada ne kârı var ya? Bunlar sana lazım kardeş. Namaz senin için. Maddi manevi. Vaktini biliyorsun, saatini biliyorsun. Bak benim namazım var diyorsun, işlerini ona göre tanzim ediyorsun. Namazı kaçırmayayım diye programlıyorsun, hayatın bir düzene giriyor. Namazsız adamda düzen olur mu ya?